Bu çalışmamızda bir kaynaklı çelik konstrüksiyon tasarımı yapalım. Yeni seçeneğe tıklayarak boş bir parça dosyası açıyorum. Parça dosyasını açtıktan sonra herhangi bir menü üzerinde sağ tıklayarak bu menüde profillerin aktif olup olmadığını görüyorum. Bizim menümüzde aktif. Profiller menüsünü açtım. İlk komut olan üç B çizime giriyorum. üç B çizim herhangi bir düzleme bağlı kalmaksızın serbest geometri oluşmamızı sağlar. Çizgi komutuna giriyorum. Çizgi komutuna girdikten sonra orijinin üzerinde iki tane kırmızı, bir tane siyah doğrultu oluştu. Kırmızı olan doğrultular şu an çizim yaptığım yönleri belirtiyor. Tab tuşuna basarak yön değiştireceğim. Çünkü X ve Z yönlerinde çizim yapmak istiyorum. Tab tuşuna bastım, bir kez yön değiştirdim. Uygun yön olmadı. Tekrar Tab tuşuna basıyorum. Artık çizime başlayabilirim. Orijinden başlıyorum ve doğrultuları takip eden bir çerçeve hazırlıyorum. Son çizgi için orijini tekrar seçiyorum. Şimdi komuttan çıkıyorum. Çizgilere baktığımız zaman doğrultuları takip ettiğimiz için X ve Z bilgilerinin üzerlerine gelmiş olduğunu görüyoruz. Son çizgide ise sadece orijine göre dönüş yapmıştık. Doğrultuyu takip edememiştik. Bu çizgiye de bir doğrultu vermek için seçip sol taraftan Z boyuncayı işaretliyorum. Ardından tekrar çizgi komutuna giriyorum. Bu sefer her köşenin üzerinden yukarı doğru, yani Y doğrultusunda çizgiler ekleyeceğim. Orijini seçtim ancak imlecin üzerinde hala X, Z yazıyor. Tab tuşuna basarak Y'de de ilerlemeyi sağlamak için yön değiştiriyorum. Bir çizgi ekledim. Çift tıklayarak bırakıyorum. Ardından yeni bir çizgi ekliyorum. Yine çift tıklayıp bırakıyorum. Her dört köşe için bu işlemi yineliyorum. Daha sonra serbest olacak bir şekilde yine X Y doğrultusunda bu kez yatay bir çizgi hazırlıyorum. Ve komuttan çıkıyorum. Hazırladığım bu çizginin uç noktası ile kontrol tuşuna basarak son çizginin yatay çizgiyi seçiyorum. Ve çakışıklık ifadesini kullanıyorum. Diğer çizgi için seçim yapıyorum. Yine kontrol tuşuyla seçim yaparak çakışıklığı belirtiyorum. Çizginin ucunu uzatalım. Ve bunu da biraz yaklaştıralım.
Aynı şekilde devam edeceğim. Çizgi komutuna giriyorum. Bu kez bu çizginin ucundan başlıyorum. Yine Z ve X'e çizim yapmam lazım. Bu nedenle Tab tuşuna basarak yön değiştiriyorum. Z ve X'i görecek şekilde Tab tuşuna tekrar basıyorum. Doğrultuyu takip ederek buradaki geometriyi tamamlıyorum. Oluşturduğum son çizgi referansı takip etmeden hazırlandı. Bu nedenle bu çizgiyi seçerek doğrultusunu belirtiyorum. İncelediğimiz zaman üstteki çerçevenin üzerinden şu iki noktanın geçmediğini görüyoruz. Bu iki noktayla birleştirmek için yine kontrol tuşuyla beraber bir seçim yapalım ve çakışıklığı kullanalım. Tekrar çakışıklığı seçiyorum. Kafes yapımızın önemli bir kısmını tamamlamış olduk. Şimdi ölçülendirmeye başlayalım. Bu nokta ile bu nokta arasını elli milim. Yine diğer iki nokta arasını elli milim olarak düzenliyorum. Ardından bu düz çizginin uzunluğunu beş yüz, diğer düz çizginin uzunluğunu beş yüz elli olarak veriyorum. Kafesin yüksekliği için de üç yüz elli değerini giriyorum. Böylece bütün çizgilerimizi tanımlamış olduk. Şimdi yeni bir ekleme yapmak istiyorum. Ölçülendirme komutundan çıkıyorum ve tekrar çizgi komutuna giriyorum. Bu çizginin üzerinden bu çizginin üzerine doğru bir eklem yapmak istiyorum. Doğrultuyu değiştirmek için yine Tab tuşuna basıyorum. X Y doğrultusunda eğimli bir çizgi hazırladım. Çift tıklayarak ucunu bırakıyorum. Aynı işlemi diğer köşeler için tekrarlıyorum. Ve son çizgi oluşturuyorum. Şimdi bu çizgiler arasında kolayca doğrultuyu sağlayabilmek için merkez çizgisi komutuna giriyorum. Alt noktaları birleştiriyorum. Üstteki noktaları birleştiriyorum. Aynı işlemi karşı taraf için tekrarlıyorum. Artık çizgi komutundan çıkabilirim. Komuttan çıkıyorum. Oluşturduğum bu referans çizgileri Z boyunca olmalıdır. Z doğrultusunda olması için gerekli işlemi seçiyorum. Aynı şekilde bu iki çizgiyi de Z doğrultusunda olarak tanımlıyorum. Ve ölçülendiriyorum. Bu çizgiyle çizgi arasındaki açı iki yüz yirmi beştir diyorum. Bu çizgiyle şu çizginin arasını kırk beş derece veriyorum. Ve bu iki nokta arasındaki mesafeyi yüz yirmi beş olarak düzenliyorum. Ölçüyü iptal edelim. Fazla ölçü verdiğimiz için bizi uyardı. Burayı da yüz yirmi beş olarak düzenliyorum. Artık bu taslak çalışmamız sonlandı. Onaylayarak kapatıyorum. Taslağımızın üzerinden profilleri sürükleyerek işlemi tamamlayalım. Profil oluştura girdikten sonra standart olarak I S O'yu, tip olarak da kare tüpü seçiyorum. Boyut için kırk çarpı kırk çarpı dördü belirtiyorum. Ve üst tarafı seçiyorum. Bütün çizgileri seçtikten sonra köşeleri birleştirmek için birbirinin üzerinde kırk beş dereceli birleşmesini değil, uç taraflarının açık kalmasını istediğimi belirtiyorum. Uç tarafların açık kalmasını istediğimizde sürekli aynı yönü açık bırakacaktır. Örneğin burada bu yüz açıkken burada yan taraftaki açık kalacaktır. Bunu düzenlemek için kenardaki pembe noktaya tıklıyorum ve diğer yön olmasını istediğimi belirtiyorum. Aynı işlemi çapraz köşe için yineliyorum. Böylece açık olan yerleri belirtmiş olduk. Ardından tekrar aynı komuta giriyorum. Yine aynı profille devam edeceğim. Bu kez dik olan çizgileri seçiyorum. Dik olan çizgilerin hepsini seçtim. Onaylıyorum. Yeni oluşturduğum profillerin daha önce oluşturduğum profillerin içine girmiş olduğunu gördük. Bu işlemi düzenlemek için buda uzat komutuna giriyorum. Budanacak gövdeler için son eklediğim bu dört ayağı seçiyorum. Budama sınırı için ise yüz düzlem özelliğini belirterek ilk eklediğim profillerden herhangi birinin alt yüzünü işaretliyorum. Alt yüzünü seçtik. Alt yüzünü seçmemizle beraber üst tarafların silinmiş olduğunu görüyoruz. Komutu onaylıyorum. Böylece bu profilleri bu hizada kesmiş, kısaltmış olduk. Şimdi araya kırk beş derecelik yerlere yeni bir profil ekleyelim. Tekrar profil oluştura giriyorum. Bu kez profil boyutu olarak yirmi çarpı yirmiyi seçiyorum.
İki eğimli çizgiyi seçiyorum. Seçtikten sonra yeni grup oluştur seçeneği ile karşıdaki iki çizgiyi belirtiyorum. Komutu onaylıyorum. Tekrar buda uzat komutuna girerek profilleri düzenleyelim. Son eklediğim uzun olan profilleri seçiyorum. Bu kez budama sınırı olarak gövdeleri belirteceğim için gövdeler seçeneğine tıklıyorum. Ve temas ettiği bütün gövdeleri seçiyorum. Buradaki işlemde uzatmaya izin vermeyi kaldırıyorum ki parçalarımız sadece kısalsın. İki profil arasındaki mesafe içinde kalsın. İşlemi onaylıyorum. Artık bu taslak üzerine ekleyeceğim herhangi bir öğe kalmadı. Taslağın üzerine bir kez tıklayarak gizliyorum. Konstrüksiyonumuzun açık olan köşelerini kapatalım. Kapatmak için profil kapama komutunu seçiyorum. Kenarı seçiyorum. Kenarı seçtikten sonra dışta bir çıkıntı olmasını istemediğimi, bu profili kısaltmak istediğimi belirtmek için içe doğruyu seçiyorum. Koyduğum parçanın et kalınlığını üç milimetre olarak düzenliyorum. Ardından parça büyüklüğünü sıfır nokta iki olarak değiştiriyorum. Ve köşelere pah çekerek sivrilikleri kapatıyorum. Pah miktarı için de beş değerini giriyorum. Komutu onaylıyorum. Aynı işlem için tekrar komuta giriyorum. Son yaptığım özelliklerin hepsi hala seçili. Sadece yüzü seçiyorum. Diğer köşeleri kapatmak için devam ediyorum. Ve son kapatmak istediğim yeri seçiyorum. İşlemi onaylıyorum. Böylece köşelerin hepsini aynı özellikte parçalarıyla kapatmış olduk. Aralara bayrak eklemek istiyorum. Bayrak eklemek için kullandığımız komut yine aynı isimli bayrak komutu. İki yüzü seçiyorum. Ve iki yüz arasına bayrak görünümü geliyor. Bayrağın tipini üçgen değil çokgen olarak belirliyorum. İki tarafın uzunlukları için ellişer milimetre değerlerini giriyorum. Böylece iki kenarı uzatmış oldum. Aradaki şu küçük düz yer içinse yirmi milimetre değerine giriyorum. Ve kırk beş derece ile bir pah kırıyor. Bayrağın iç tarafına da bir radyus, bir pah eklemek istiyorum. Bunun için buradaki pah ikonuna tıklıyorum. Ve bu değeri ona on olarak düzenliyorum.
Bayrağı yerleştireceğim yerin tam orta yer olmasını istiyorum. Tam ortaya yerleştirdim. Ve yerleştirdiğim bu mesafenin her iki tarafına eşit olacak şekilde beş milimetre et kalınlığı olmasını istediğimi belirtiyorum. İşlemi onaylıyorum. Diğer köşelere de aynı şekilde bayrak eklemek istiyorum. Yine aynı komuta girerek yapabilirim ya da yardımcı düzlemler oluşturalım. Bu düzlemlerle ekleme yapalım. Buradaki yüze paralel olarak tam orta noktadan geçen bir düzlem. Yine düzlem menüsüne giriyorum. Seçimi iptal edelim. Buradaki yüze paralel olacak şekilde orta noktadan geçen bir düzlem. Şimdi unsurların içinden aynalama özelliğini seçiyorum. Buradaki bayrağı işaretliyorum. Bu yüze göre aynalanacak. Aynalanacak gövdeler için bayrağı seçiyorum ve onaylıyorum. Ardından tekrar aynı komuta giriyorum. Aynalama düzlemi olarak burayı seçtim. Aynalanacak gövdeler için de buradaki iki gövdeyi seçiyorum. Böylece aynalama işlemini tamamladık. Şimdi bu parçaların altlarına birer pabuç ekleyelim. Top plane'i seçiyorum ve bir sketch açıyorum. Burada bir dikdörtgen oluşturuyorum. Ölçülendirme komutu ile ayakların boyutlarını belirtelim. Bu kenarla bu çizgi arası on beş milimetre. Yine burası yetmiş milimetre olsun istiyorum. Bu çizgi ile bu kenar arasındaki mesafe ise yine on beş milimetre olsun. Ve papucun uzunluğu yüz yirmi beş milimetre olsun. Unsurlar menüsünden ekstrüzyon ile katı oluşturmayı seçerek aşağıya doğru on beş milimetre derinlik veriyorum. Yeni bir gövde eklemiş oldum. Bu gövdeyi ekledikten sonra yine aynalama ile çoğaltmak istiyorum. Aynalamayı seçiyorum. Aynalama düzeni belirtiyorum. Aynalanacak gövdeyi işaretliyorum. Ardından tekrar komuta girerek yeni aynalanacak gövdeleri seçiyorum.
Böylece bütün ayakların ucuna bir de pabuç yerleştirmiş olduk. Parçaya yaklaşıyorum ve pabuçla ayağın birleşim yerine kaynak ekliyorum. Kaynak eklemek için profiller menüsünden kenar kaynağı komutunu seçiyorum. Burada parçalarımızın yüzlerini seçmemiz gerekiyor. Bu yüzü seçiyorum. Ardından kaynak yapılacak diğer yüzleri belirtiyorum. Teğet yayma özelliği aktif olduğu için bütün teğet geçişleri kendisi otomatik olarak belirledi. Burada kaynak kalınlığı değeri için dördü giriyorum. İşlemi onaylıyorum. Pabuçların her birine işlemi tekrarlayarak tasarımı tamamlayacağım. Kaynak kalınlığı komutuna girdik. İki ayrı yüzü seçiyorum. dört milimetreyi kabul ederek devam ediyorum. İlk yüzü seçiyorum. İkinci yüz için pencereyi değiştirip bir kenarını seçiyorum. Ve son işlemimiz, tekrar kenar kaynağı komutunu seçtim. İki yüzü ayrı birer pencerede tanımlayıp işlemi onaylıyorum. Düzlemlerimizi gizleyerek tasarımı tamamlıyoruz.